Aha.
Adam çok iğrenç.
Adam var.
Sıçarla sıkıyorlar.
Neyle? Neyle?
Sıçar sıçar.
Neyle bir daha söyle.
Sıçar sıçar silahı.
Doğru değil, Dora. Evet.
Ha doğru.
Giovani giocatori sempre.
<laughs> Dora.
Ha doğru.
Rusya'da güzel kızlar var.
İşaret atsana nerede?
Bana ne oldu ya? Ya şurada poka... Anam nereye girdin? Nasıl girdin buranın içine ya?
Aa, ne oldu öyle?
Ne alakasının içindeki pok sevgisine ya?
Evet.
Yerime bak.
Çok sabri. Ay rushladılar.
<laughs>
Dayı ne yapıyorsun böyle?
Cümleten hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bu arada bir konuda çok darıldım size. Günlük iki tane video istiyorsanız bak dün attım size fakat bir yerde anlaşalım. İzlemediğiniz video çok moralim bozuldu, böyle alt üst oldu. Yorumlar da düşük geldi, likeler de düşük geldi. Çok kırıldım kalbimin en derin yerine. Hades'in okunu, Hades mi? Ha, Hades'in okunu sapladınız böyle. Olsun, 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 olsun. Yani bu videonun hakkını verin. Bence güzel bir kişi başı ikişer tane yorum. Birer tane like. Eyvallah, abone de olursan çok sevinirim. Gene size müthiş ve perfectionist'ın üstünde bir video çıkardım. Beğeneceğinize de eminim, bizde kötü mahsul yok. E buyurun yeğenim geçelim yani. Like attıysan, abone olduysan, yorum attıysan buyurun geçelim. Allah'a emanet olun, iyi seyirler ciğerler.
Benim cihazım donuyor kızlar.
Ne?
Cihazım donuyor.
Ne demek yani?
Yani перезагрузка lazım.
Ne?
Перезагрузка lazım.
Ay bir şeyler oldu.
O ne la?
Bende de donuyor. Adam mı var?
Yani ne diyorsunuz ya?
Prezervatif ne demek yani?
Yani cihazımı yenilemem lazım.
O ne?
Nece bu? Sen nerelisin sen?
Ben, ben Rusya. Russia.
Ha, hepiniz de mi?
Yok ben Hataylıyım.
Hataylı diğer sen?
Mersinliyim de sen,
Duyamıyorum ki. Sesin borunun içinden geliyor sanki ya.
sen nerelisin diyorum sen.
Ha, ben Ağrılıyım, Ağrılı.
Doğulu musun?
Ağrı mı?
Ha.
He, iyi güzel.
Ağrı Diyadin, Diyadin Dibekli Köy, Dibekli Köy'ün aşağı mecrasında.
O ne be?
Bir yerim bir yerindeymiş.
Aha.
Adres
Adam var. Gerçek adam.
Oh, çöp.
Anam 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 Allah için Allah için bana gelin.
Gerçek adam.
Kıyamet bugün ümmeti Muhammed.
Ay
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Doğru, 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 doğru.
Tamam tamam tamam. Al- Aldım adamı sakin. Kaç kişiler?
Beş kişi, on kişi falan var.
Yoha oha. Bir takımda on kişi mi olur dayı ya?
kitin var mı? Bir numara kitin var mı?
Var var, zip beyaz torbada mı? O var bende.
A- adam beyaz
Beyaz
neredeler işaret?
torba.
torba nedir ya?
<laughs> Beyaz torba.
Bir dakika. Gir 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 gir.
İşaret.
Tamam. Hayır burada.
<laughs>
Oh, of niye alıyorsunuz lan?
Vallahi var ya hitik gibi yere sardım doğru. Suyun içine girmişsin.
Doğru mu?
Doğru mu?
Doğru değil Dora.
İsmin nedir o?
Adamlar ya bir söylesene
Gavurca isim.
Dora değil.
altında mı?
Bir dakika dur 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 dur.
Dora Dora. Kim?
O ne ya? Her şeyi aldın gittin, ben gidiyorum ya.
Bana kit verin, bana şey verin, sargı verin.
Bir tane daha adam vardı, onu vurdunuz mu?
Kıytık gibi yere serdim.
Ne?
Kıytık gibi yere serdim.
Kit gibi yere sermiş.
Kıytık kıytık. Sümük sümük.
O ne demek? Sümük mü?
Ay, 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 ay.
Aa,
Aha.
Adam çok iğrenç.
adam var.
Sıçarla sıkıyorlar.
Neyle? Neyle?
Sıçar sıçar.
Neyle bir daha söyle.
Sıçar sıçar silahı.
Sıçar. Sıçar nedir ya?
İsimleriniz nedir? Sorma sahip.
Koskoca Scarly.
Benim Sabahat.
Sabahat.
Evet.
Sabahat doğru olan değil mi?
Doğru değil, Dora. Evet.
Ha doğru.
Giovani giocatori sempre.
<laughs> Dora.
Ha doğru. Diğerleri siz?
Katya.
Neydi ya?
Katya.
Katya. Ha burada sıçar buldum.
Ay.
Sana?
Enemy var.
Bu ne ya?
Adam var yani enemy.
Ne o? Adam var. Evet, adam var.
Adam var da menemi menemi ben anlamıyorum menemi. Bunların Türkçesi yok mu ya?
Düşman biliyor musun dayı? Düşman.
E tamam düşman değil.
Enemy işte ya.
Bu adam çok kötü sıkıyor.
Allah Allah.
Orada menemi varmış, gidin.
Öleceksin Dora. Dora geri.
Adamı biraz sevim. Gideceğim dur.
Kanka ölürsün. Gel.
Bir dakika dur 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 dur.
Silahım yok benim.
Körpüye çık. Şey anam aşağı düştüm ya. Şey direk, direke çıkıyorum. Direkten onları imha edeceğim.
<laughs> İmha edeceğim. Dayı bomba mı bu?
Nerede hala bir konum elimize hat atar mısın? Alo iki numara.
Ne olur.
İki numara
Ay.
Tek kişi miydi o?
Bakkal Gazi. Hayır ekip var.
Tamam. Bir numara oradan vurabilecek misin adamları?
Ben vururum vururum.
M yirmi dört almak.
Ya sen ben o kadar sıktım adama ya. Ben bırak ben gidiyorum ya.
Adli işlemler başlatıldı.
Dayı sen botsan onu biz ne yapalım? Allah Allah.
Dayı çok kolsuzsun ha.
Valla benim iki kolum da var.
Ya bot gibi oynuyor sanki biraz.
Orada Allah'tan iki tane adam öldürdün de oradan hemen kral oldun.
<laughs>
Aha.
Хорошо.
Aa bak gerçek adam vurdu.
Ne şu? Hreşor.
Хорошо.
Hreşor nedir ya?
Хорошо, tamam. Okey demek.
Hreşor. Ha?
Dayı boku yiyecek şimdi. Adam evet. Хорошо tamam demek.
Ha tamam hreşor gelin gelin.
Geliyoruz.
Diyadya. Rusça diyadya senin isim.
Dayı oraya saklan da ölme şimdi.
Ölmem ölmem gelin çabuk gelin de.
Tamam.
Allah Allah Allah.
Peki Rusya'da şey nedir?
Ne nedir?
Eee valla ben de bilmiyorum.
<laughs>
Rusya'da güzel kızlar var.
İşaret atsana nerede?
Don't be shy, girl, go bonanza.
E gidelim buradan. Lootumuz çok kötü.
Adam yatıyor burada.
Hani
Ve bunda sıçar var bu sandıkta.
Bu, bu küfür ediyor bize.
Yok, silahın ismi sıçar. Ne küfür edeceğim ya. Dürbün isteyen varsa gelsen vereyim. Gel gel dürbün vereyim gel.
Kaç?
Evet, ben ben scope lazım bana, scope.
Bana ver.
Gel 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 vereyim gel, ne istiyorsan al.
Bana ver.
Al. Bir.
Bana scope lazım. Değil mi? E, ya bu bu kötü.
Başka yok mu?
Bu.
Ya bu kötü ama üç falan yok mu?
Ha olur o.
Bu.
altı. Ha bak tamam oldu.
Oh, çort. Bana verseydin ya üç. Altı var mı? Diyadya.
Yok bana dördü verdi.
Diyadya.
Cia cia ne demek? Cia ne demek biliyor musun Kürtçe'de?
Dayı demek, dayı demek. Diyadya, иди сюда.
Cia ana demek.
Hayır ya, dayı demek. Benim e, anne Rus, baba Türk.
Ha, ağzıma girseydin.
<laughs>
Buradan da bir adam kovaladı.
Ya
İki numara senin adın nedir?
Yes.
Ne? Keser mi?
Ages okuyamıyor musun?
Bakayım Aras. Ha. Senin ismini erkek ismi koymuşlar ya.
Ares değil, Ages.
Sen nerelisin?
Mersinli.
Ne biçim bir isim ya?
Niye beğenir ki?
Şuraya baksak mı acaba?
Yo, ilk defa duydum da o yüzden.
nereye baksak?
Tamam git git tamam. Ama kasıyor biraz.
Buraya kasıyor da benim internet G G.
Evet. Benim de G G.
Neyci?
G G.
G G.
Cici mi?
Evet, G G.
Evet.
Ne demek yani cici?
Yani у меня интернет плохой.
Kasıyor adam geliyor.
Dayı gel, gel bak benim kıyafet bak.
Çok kastı.
Bu, bu e, koşka, tamam mı?
Ha, sen şey olmuşsun bak. Senin üstündeki kıyafet şey delagır kıyafeti. Vallahi delagır olmuşsun ha, delagır.
Ne? O ne be?
Delagır delagır.
Dile
Ha, tilki tilki demek.
Sen tilkisin ya.
Evet.
Allah Allah.
Vallahi tilki delagır kıyafeti. O ne biçim araba ulan?
Ya tilki değil, koşka bu. Allah.
Bu araba kimin?
Benim araba.
Çok iyi. Güzel.
Sana arabam, sende başka araba var mı?
Bir numaraya vermeyin. Süremez. Nasıl al bir numara?
Var araba benim başka. Jip götür sana
Şimdi bizi adamların olduğu yere götürürsün.
Doğru bin, doğru, doğru bin.
Rus yapayım.
Ben niye araba kullanırım bin.
Doğru değil ya. Doğru değil Dora.
Tamam bin bin.
Yanlış söylüyorsun.
Şey var mı sende? Luna, Posat, Posat, Posat.
Ne? Toz atma.
De bu siyah Passat değil mi?
Posat, Posat.
O ne be? Ben bilmiyorum toz atını.
Adam geldi. Adam geldi.
Posat hiklan ya. Nasıl bilmezsin ya?
Çort babri adam geldi.
Adam. Bir numara sen geride dur.
Ya
Ölürsün şimdi.
хорошо.
Bana bir şey olmaz.
Ya nerede? Nereden çıktın ya? Bir izin ver oyun oynayalım.
Dört kişiler dikkat edin.
Kaç kişi bunlar?
Şurada bir tanesi. Aa beni baydı.
Şort bitti. Geliyorum sana, bekle.
Şahit oldu vallahi billahi.
Tamam.
Şey oldu.
Aa bu geldi.
Vallahi rastlıyorlar.
O benim kasma, çok kasma.
Bugi. Bende de çok kasıyor. Oha. Nasıl baydı o ya?
Bayıldı, baygın, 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 baygın. Evde adam var. Tamam. İki baygın, iki baygın.
Aferin sana. Delagır.
Delagır. Ya ölmeyin lütfen.
Yumruk attı ya kıza.
Siz ya.
Tamam bittiyse beni tutar mısın? Bir numara koş koş.
Bitmedi, bitmedi.
Neredesin? Bitmedi bitmedi. Adam burada bak.
Aga öldüm ben.
Ya beni aldı. Koş koş koş. Dayı koş. Dayı koş.
Ne oldu?
Ya öldürüyorum.
Dayı
Yumrukluyorlar yumrukluyorlar.
Yumrukluyorlar ya. Çort babri.
kaç kaç kaldı.
Dayı beni çağır, onun tüküreyim ağzına.
Orada da kaldı.
Dayı bizi çağır dayı.
Siz şimdi o, o şeyde antenden çıkarıyorum.
Onun, onun hayatını tüküreceğim.
Tamam.
Bekle, tüküreceğim ağzına. Yardım etseydiniz alırdım ya. Üç baygın verdim.
Hayırdır oğlum? <laughs> Anam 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 anam. Böyle böyle böyle. Allah için Allah için gel gel gel. Bir kişi bir. Orada orada orada.
Ya.
Nerede öldü? Tamam.
Öldürdü mü?
Gördün mü ne yapıyor?
Dur dayıcım
<laughs>
Tabii ki.
dur.
Ama öcünüzü aldım ha. Yemin ederim.
Evet.
<laughs> Dayı ben ne yaptım ona biliyor musun sen?
İyi oynadı.
Ağzını tükürdüm onun.
Ağzını tükürdün. Benim adam çarptı. Valla helal olsun sana Lino. Bir numara. Seni sağ kolum olarak seçiyorum.
Sıç. <laughs> Ne diyor lan bu? Kendin sıç ya. Allah Allah, bana küfretti bu.
Yok yok öyle sıçma değil yani. Ee, seçiyorum seçiyorum.
Seçiyorum demek istedi galiba.
Heh.
Ha tamam, seçiyorum. Ha tamam, teşekkür.
Ha.
Ben teşekkür ben ben.
Adam geldi. Yok resimmiş. Ne bu kızın ismi?
üç x'i ben alayım.
Dilenci değilim. Ana bana, bana bir üç x falan.
Şey yok mu ya? Bunlarda Kalaşnikov yok mu ya?
O ne?
Bura Kalaşnikov. Kalaşnikov. Rus silahı ya o.
Hı.
Sen Kalaşnikov'un ne olduğunu biliyor musun?
Kim? Ben mi?
Ha burada varmış.
Ben mi? Ben biliyorum ya. Benim e, ülkenin silahı işte. Biz ürettik onu.
Ha. Ne öğrettin sen? Mikhail Kalaşnikov öğretmiş. Sen ne anlarsın?
Ya Mikhail Kalaşnikov işte benim ülke insanı Mikhail. Tanıyorsun?
Tanıyorum tabii, o adamın hayatını bile biliyorum. Sen ne iş yapıyorsun Luna?
Ben ne iş yapıyorum? Benim em, şey var.
Ne var?
Butik var.
O ne demek? Yani ne satıyorsun? Koyun keçi mi yeri mi neyci?
Koyun keçi nedir ya? Allah Allah.
Ne o, hayvancılık mı ne o?
Bunda duralım.
Yok, butik, kıyafet, giyim, shop, shopping falan yapıyorsunuz ya.
Ha, şalvar malvar yani.
Ya şalvar nedir ya? Kıyafet işte. Senin e, bakayım. Mesela ben insanlara şunu diyorum. E, in buradan.
İn.
Senin kıyafet olmamış diyorum. Mesela senin kıyafet olmamış. Kötü giydin. Sen gel beni e, butikten sana kıyafet veririm.
Ha, mağazacı. Lastik ayakkabı var mı?
Ne?
Lastik ayakkabı.
Lastik e, e, ayakkabı yok.
İskampel?
Deri var. Ne?
Ha, iskampel, iskampel.
Burada adam var.
Nerede?
Buradan adam sıktı.
Bir dakika. Bu araba şey araba ha. Bu arabanın modelini biliyorum ha. Porsche, Porsche.
I am speak English.
Ne?
Porsche, Porsche.
O ne ya?
Poğaça mı? O yemek yemek.
Ne yemek ya? Porsche, Porsche arabası. Nerede hala? Aha, adam yukarıda mı? Nerede?
Aynen aynen orada gidin. Oradan birisi sıkıyordu.
Bu kız öldürecek bizi. Ya benim çok kasıyor.
Nerede anne, nerede?
Yok mu burada?
Burada kimse yok.
Sen herhalde halüsinasyon görmüşsün.
Buradan atış var.
Ne görmüşsün?
O ne?
Halüsinasyon.
O ne be?
Bin bin. Var ya hani o kafası güzel olanlar oluyor ya.
Değil, sen uzayda mı büyüdün?
Halüsinasyon.
Adam adam var. Adam adam burada burada.
Tamam, no problemi.
Enemy enemy.
Benim bir dakika ya.
Bırak.
Bir numara öldüreceksin bize.
Bir dakika.
Ya abi böyle durulur mu burada? Allah Allah ya.
Nerede?
Kafa atman lazım oraya.
Bir numara sıksana.
Nerede? Nerede?
Burada.
Bir numara burada işte.
Tamam. Sakortlayın beni. Oraya ne?
Pencerede iki kişi.
Ben yaklaştım.
<gasps> Bana sis atar mısın? Aa,
Ula adamın adam bir orada yol ortasında gidiyor.
aga öldüm ben ya.
Ula oğlum bu adama ne olmuş?
Baygın oldu. Onları baydım baydım.
Ula adam gidiyor önümden.
Baydım onları.
Adam adam.
Dayı baydım onları.
Dayı nereye gidiyorsun?
Kit lazım kit.
Agastro beni kaldır dedi.
Benim kitim lazım. Dora, Dora gitti.
Öldüm ben.
Şimdi malzemelerini çalayım.
Keşke bana azıcık yardım etseniz ya. İki baygın verdim oraya ben.
Kim sıkıyor böyle ya?
Kit var mı ya?
Nerede adamlar? Hala bana bir konum at.
Bir burada ya.
Tamam bir dakika. No problemin. Şimdi göster bana.
Bir eve gittiler işte.
Ne oluyor lan? Bana ne oldu ya?
Ne yapıyorsun?
Alo. Ne bileyim ben?
What?
<laughs> Sana ne oldu?
Ne oluyor ya? Şakıstım orada.
Oyunda, oyunda bug var. Oyunda bug var.
Ana. Şaya.
Dayı ne oluyor?
Poka girdim ya.
Dayı, dayı sen nasıl beş leş aldın ya?
Boka girdi.
Ya bir dur Allah için poka girmişim ya.
Botları mı vurdun?
Aha,
Sana ne oldu böyle? <laughs> Adam boka girdi.
Poka gir.
bildiğin
Bir numara öleceksin şimdi bak.
Çıkar yavrum kaf. Ananı avradını.
Karşı evdeler.
İşte seni vurdu. Karla vurdu.
Ya şurada poka... Anam nereye girdin? Nasıl girdin buranın içine ya?
Aa ne oldu öyle?
Ne alakası içindeki pok sevgisine ya?
Evet. Bildiğin.
Ne oldu ya buna?
Dayı, dayı çarpılıyor dayı.
Poka girmiş poka. Poka poka.
Bir şeyler oluyor dayı.
O ben de ben de girdim. Ben de girdim.
Lan ne oluyor, ben neredeyim?
Ben de girdim oraya. Allah. Ben de girdim ona.
Oraya mi?
Bana kit versenize.
Ana.
Yok.
Yerime bak. Vallahi poka bak, ne güzel pok buldum.
Oo.
<laughs>
Vur vur vur.
Dayı bize support yap.
Git. Bak sana pencereden bakıyor dayı.
Bırakma gelsin.
Hangi pencere?
Bak oradaki pencere. Aynen bak o. Bak onu vurabilirsin. Hayır o tarafta değil. Diğer tarafta.
Oyunda sorun var.
Dayı pencerede adam.
Oha. Dört fabri. Ay rushladılar. Öldü.
<laughs>
Dayı ne yapıyorsun böyle?
Oha.
Aa
Adam herkesi vurdu lan.
Tabii la.
Oha.
nasıl girdin öyle baga?
Poka girmişim, poka enayi malı.
Oha.
Diğerine de vur. Diğerine bir kişi kaldı. Arabanın yanında.
Nereye girmiş? Bak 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 bak.
Adam beleşten kill aldı ya.
Aa, adama bak ya.
Şansa bak.
Nerede adam?
<laughs>
Allah cezanı vermesin seni.
Bak çıktı çıktı çıktı.
Var kişi var, kişi var, kişi var.
Aynı yerde.
Nerede hani?
Bak oradan. Demin ayağa kalkmıştı.
Aynen aynen orada.
Şimdi nerede bilmiyorum ama.
Yalnız ben buradan kurtulursam benim bellerler burada. Yemin ederim.
Sen oraya nasıl girdin
Sen orada
Yo ben taktiği öğrendim şimdi var ya.
ya?
Yemin ederim var ya. Artık her gün yapacağım.
Ban yersin diye hesabın gider. Dayı dayı dayı.
bak bak
Bak
Vur vur vur.
pencereden bak.
pencereden bakıyor, pencereden bakıyor.
Pencerede pencere.
Diğer pencere.
Dayı soldaki. Dayı kör müsün? Bak sağ pencere.
Bak.
Sağ pencere. Sağ pencere.
Ha, aynen orada.
Hı.
Sık.
Evet orada vur.
Vur vur vur. Dört kişi dayı. Bu yedin.
Mermi
Bak
Boku yemedim valla.
gitmiyor.
orada da adam var.
Ölüm boyu buradan çıkmayacağım.
Bak
Vur vur vur. Hile diyecek banlayacaklar.
Dayı ne kadar kolsuzsun vursana.
Bir dakika dur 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 dur.
Dayı bırak bunları yesin birbirini. Bak bu kişi de burada. Ha, vur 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 vur.
Ya nerede adam?
Dayı arabanın yanındakini arabayı patlat.
Ya bu araba...
Ha bu diğer arabadanmış.
Ya o spam ya.
bak adam pencerede, orta pencereden sıkıyor.
Bozuk spam.
Bir dakika bir dakika. Salak buraya molotof attı.
Molotof. <laughs> Penceredekini vursana dayı.
Görünmüyor, bende görünmüyor. Sizde görünüyor, bende görünmüyor.
Nasıl görünmüyor ya?
Hı. Bak en köşedeki pencere değil.
Görünmüyor, görünmüyor. O ne lan?
Arkadakine bak bakayım nerede?
Arkadaki nerede ya?
Bak onu vurursun dayı.
<laughs> Bir.
Helal.
Bir bak sayesinde adamın dokuz beşi oldu.
Gerçekten ya.
Derya kazıları bunlar. Ama kanala gitmem lazım.
Ama birazdan çıkacağım.
Alana çıkman lazım. Çıksana buradan dayı.
Dur önünü temizle de öyle çık.
Burada da var bir kişi ya.
Bak gör, şey kalkanın arkasında.
Bak orada var. Bak kalkanın arkasında da var adam.
Kalkanın arkasında.
Biliyorum biliyorum da.
Evlerin orada. O gitmez ona mermi.
Benimki yukarı kalkıyor.
Dayı bu nasıl hassasiyet ya?
Bak is bombası atmış buraya.
Dağlara, taşlara.
Aha durdu bu adam is bombası atmış buraları.
O arabaya binip çıkacak galiba.
Çıksın.
Bak adam gidiyor. Aa bak onu vurdular.
Bak kalkanda adam.
Pah lan gelsin Çin'de Allah belanı versin ya.
Aa.
<laughs>
<laughs>
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Yani takip etmeyi unutmayınız. <laughs>